Merhaba, İtiraf Zamanı kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Merve Hanım'ın mail adresimize gönderdiği itirafına yer veriyoruz. İyi dinlemeler. Selam, ben de bir itirafta bulunmak istiyorum. Adım Merve. otuz yedi yaşında evliyim ve bir sağlık kuruluşunda hemşire olarak çalışıyorum. Eşimin en küçük kız kardeşi evlendi. Kocası bizim sitenin içinde ev aldı. Sık şekilde görüşmeye başladık. Bir keresinde habersiz çat kapı gidelim dedik. Zili çaldık. Sanırım müsait zamanda değillerdi. Ama kocam ısrarla zili çaldı. Müsait değiller, genç çift bunlar dedim. Anladım, gıcıklığına zili çalıyorum dedi. Neyse beş dakika sonra açtılar kapıyı. Koltukların yerini değiştiriyorduk dedi görümcem ve içeri davet etti. Kahve hazırlayayım dedi. Ben de sana yardım edeyim dedim. Ve mutfağa gittik. Erkekler içeride konuşuyordu. Kusura bakma habersiz geldik. Siz yeni evlisiniz. Rahatsız ettik. Affedersin dedim. Sorun yok. Sağ ol anlayışın için dedi. O anda kocası Hakan girdi mutfağa. Hanımlar beni mi çekiştiriyorsunuz yoksa dedi. Yok ya ne alaka dedik ve gülmeye başladık. Peki öyle olsun dedi, çıktı mutfaktan. Sonra içeri geçtik. Kahve muhabbet sonrasında evlere dağıldık. Birkaç gün sonra kocam Mustafa bankacı olduğu için İstanbul'a eğitime gitti. Kendisi arada eğitimler için şehir dışına çıkar. Ben de sabah işe gidecektim ama araba çalışmadı. Merve'yi ve Hakan'ı aradım. Hakan da çıkmış evden. Merve'yi okula bırakmış. Fazla uzaklaşmadım, geri dönüyorum dedi. Geldi, arabalardan anlıyordu. Kapıda açtı, baktı. Bunun işi uzun dedi. İşe geç kaldığımı söyledim. Sen benim arabamı al, ben senin arabayı alıp çekiciyle sanayiye götüreyim, haberleşiriz dedi. Başka çarem yoktu zaten. Sağ olsun arabayı tamir ettirip öğleden sonra hastaneye getirdi. O gün hastaneden Aysel isimli hemşire arkadaşımla yemeğe çıkacaktık. Hakan'la telefonla konuşunca Aysel'e Hakan'ı yemeğe çağırsam sana ayıp olur mu dedim. Yakışıklıysa sorun yok dedi gülerek. Görümcemin kocası dedim. Kimin kocası diye sormadım, yakışıklı mı diye sordum dedi. Fena değil dedim. Sonra gülüştük. Neyse Hakan geldi, arabayı bıraktı. Yemek yedin mi diye sordum Hakan'a. Yok yemedim ama sağ ol, size rahatsızlık vermeyeyim dedi. Bir şey olmaz otur dedim. Hakan'la Aysel uzun süredir tanışıyorlarmış gibi sohbet etmeye başladılar. Bu sırada telefonuma mesaj geldi. Yazan Aysel'di. Hakan tam aradığım erkek. Görümcen çok şanslı yazıyordu. Yemek yedikten sonra Hakan bizi hastaneye bıraktı. Bu arada Aysel Hakan'a telefon numarasını verdi. Hakan gidince bunu bana ayarla dedi. Saçmalama lütfen dedim. Aysel'in Hakan'ı beğenmesi aklımı karıştırmıştı. Artık sürekli Hakan'ın sosyal medya hesaplarını takip eder olmuştum. Hakan'ın Aysel'le ilişki yaşama ihtimali beni kızdırıyordu. Neyse bir gün kocam Merve'yi ve Hakan'ı bize çağırdı. Geldiler. Sohbet ederken çocukların odasındaki aydınlatma spotlarında sıkıntı vardı.
Kocam defalarca elektrikçi çağırdı ama ev şehir dışına uzak olduğu için gelmiyorlardı. Hakan ben anlarım bir bakayım dedi. Evlerine gitti, malzeme çantasını aldı geldi. Bu ledleri değiştirelim, daha güzel ledler var. Onlardan alayım, gün ışığı hem gözü yormaz hem de daha güzel görüntü verir dedi. Tamam dedim. Hakan çalışırken Aysel'in dediklerini hatırladım. Hakan gerçekten yakışıklıydı. Neyse gittiler, çocuklar uyumuştu. Kocamın horlama sesi bütün evi kaplamıştı. Sinir oldum, kafa olarak yorulmuştum. Ertesi gün kocam erkenden işe gitti. Çocuklar da okula gidince evde yalnız kalmıştım. Hakan almak istediği ledlerin fotosunu attı. İncele bana dönersin, ona göre alırım yazıyordu. Bugün evdeyim, bugün alıp gelip takar mısın dedim. Bir saat sonra oradayım diye yazdı. Dikkatini çekmek istiyordum. Garip bir duygu içindeydim. Onu beklemeye başladım. Yarım saat sonra Hakan geldi. Beni görünce çok güzel görünüyorsun dedi. İltifat için teşekkürler dedim. İltifat değil, gerçek bu. Neyse ben işe koyulayım dedi. Merdivene çıktı. Evi biraz kirletebilirim dedi. Kirleten temizler dedim. Ona baktığımı anlamıştı. Merak etme temizleyeceğim dedi gülerek. Elinden de her iş geliyor dedim. Küçük yaştan beri elektrikçi, mobilyacı ve doğalgazcıda çalıştım. Bu işlerin hepsini yapabiliyorum. Hem okudum hem çalıştım dedi. Tebrik ettim. Oysa kocamın elinden hiçbir iş gelmez. Ver parasını çağır ustayı yapsın tarzındadır dedim. Güldü, geçiştirdi. Neyse yarım saat kadar uğraştıktan sonra spotları taktı. Vişne suyu getirmiştim. Yordum seni, dile benden ne dilersen dedim. Vişne suyu değil de bir vodka içsek karşılıklı daha iyi olur dedi. Vodka ve buz getirdim. Koydum bardağına. Biraz da benim bardağıma koydum. Yeni spotların şerefine dedik, gülerek ve içmeye başladık. İçkilerimiz bitmişti. Artık Hakan'ın gitme zamanı gelmişti. Ama gitmesini istemiyordum. Bakışlarından onun da gitmeye niyetinin olmadığı belliydi. Çok sarhoş olmuştuk. Sadece bir kıvılcım çakması gerekiyordu. Harekete geçtim ve olanlar oldu. Çok pişman olmuştum. Bu durumdan derhal kurtulmanın yollarını aramaya başladım. Tek çare heyecanı bitmiş evliliğimi sonlandırmaktı. Kocam itiraz etmedi. Anlaşmalı olarak boşandık. Merve ile Hakan hala evli. Merve'nin bu olaydan haberi olmadı. İtirafım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgilerimle Merve. Arkadaşlar bir itirafımızın daha sonuna geldik. Bizimle paylaşmak istediğiniz itiraflarınızı ekranda bulunan mail adresimize gönderebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak bize destek olursanız sevinirim. Bir sonraki itiraf videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.